Boom. Hepinize bugün ya sus. Bugün sizlerle birlikte ya sus bir ya. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte The Forest oynayacağız. İkimiz arkadaşımla oynayacağız. Bakalım nasıl seri olacak.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Ya sen oyundan konuş. Sen, sen arkadaşlar şu an sesi size gelmiyor tabi. Bana geliyor. Dur bak. Arkadaşlar oyunu bilmeyenler için, ha, bilmeyenleriniz yoktur ama e, oyunu bilmeyenler için şöyle bir anlatayım. Şimdi biz e, çocuğumuz var işte, yanımızda bir tane çocuğumuz var. Uçakta uçakta gidiyoruz.
Hoş geldiniz.
E, sonrasında
Bir Forest oynuyoruz. Yanımızda bir tane çocuğumuz var. Ondan sonra
e,
hani uçak düştükten sonra
uçak düşüyor. Böyle bir tane kişi geliyor karşımıza. Çocuğumuzu götürüyor ve biz onu kurtarmaya çalışıyoruz. Böyle mağaralara falan giriyoruz. Biliyorsunuzdur belki.
evet. Ondan sonra mağaralar giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra çocuğumuzu götürüyorlar. Bak arkadaşım işte burada. Eski billahtı.
Ya sen şeyden e, şeyden sesimizi kapatalım bence.
Burada.
Şeytan sesini kapat.
Nerede?
Steam'den. Alo. Alo. He tamam. Arkadaşlar böyle konuşacağız sana. He, Ali ne? Ne ne? Hiç. Size siz gelsin diye e, şeyin hiç hile falan yok. Normalde biz hep hile açarız ama videoyu dışında açarız. Şimdi hiç hile yok. Hiçbir şey yok. Ne oluyor? Ne vuruyorsun ya? Sen odun kes. Odun kes. Odun. Dur bekle dur. Kanka tek ben sesimi açacağım. Tek ben sesimi açacağım buradan. Tek ben sesimi açacağım buradan. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Arkadaşlar biz bu şu bavulları kıralım, geliyoruz şimdi, bekleyin. Arkadaşlar bayağı denedik, olmuyor ya. Şimdi tekrardan geri gireceğiz. Evet arkadaşlar de, te, tekrardan başladık oyuna. Bir aksik as aksi
Ay git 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 git. Oğlum sen nerede duydun mağara?
Anamında böyle.
Abi ben seni yık yık yık. Sen bunu nerede duydun?
YouTube. Ben nasılım? Ya beni çeksene, bir beni çeksin, beni beni çek, beni çek.
Ya hep çekiyorum ama ya hep.
<laughs> Ne lan? Ne zaman çektin sen beni?
Ya her gün çekiyor.
Yo.
İleride hep yeter ya. Yeter hep çekeceğim. Bütün boyunca oynayalım işte.
Oynuyoruz ya.
Ya hep beni sen beni çekip çekiyorsun.
Ben çekemiyorum. Uuu, tam da çocuğun babasıyım ya. Sen gelsin. <laughs>
Çekil şuradan. Bırak şunu.
Gelsin sen. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Ölüyorum, öldüm.
Ha? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Dalga
Ya canım sıfır ya. Senin ben yapacağın iş. Şimdi
Mağara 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 mağara.
gitmem araya.
Umut ben mağaraya
Yo, gidemezsin. Arkadaşlar şu babalı bir toplayalım, biz gidelim. Evet arkadaşlar biz ağaç kırıyoruz. Ev yapıyoruz şu an. Hop güzel. Evi tamamlayacağız. Ev tamamlandı kanka.
Ben de ağaç kırıyorum. Niye bu oyunda enayi bir şey ya?
Hayat,
Oyunda enayi.
hayatta kalma oyunları böyle kanka.
Neredesin?
Kanka çubuk topla.
Tamam ben de odun toplayayım. Evin yanına götürüyorum bu odunları. Evin yanına Çubuk falan topluyorum. Ben de çubuk topluyorum.
Bir şey gördüm sanki ben onu. Aha yamyamların evi kanka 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 yamyamlar evi. Gel gel yamyamların evini buldum.
Bekle.
Bu ne? Ödüm koptu. Aha gel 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 buradayım. İsmime gel.
Bekle.
Bugün bayağı yemek bulmamız lazım. Arkadaşlar bu videoyu çektiğimden hemen sonra yükleyeceğim. Çünkü hemen bekletiyorum sizi. Bu hafta çok video yüklemem lazım. Size öyle bir söz verdim.
Umut.
Ha.
Şey, şey yaptım. Tam oldu. Çubukları topladım.
Tamam.
Ne koydum tamamlandı olsun. Gel gel. Abi yamyamlar bu ara evi nasıl yapmış? Anlamadım.
İnsan deriz.
Ana! Umut bir şey söyleyeceğim. Umut.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim. Gel bir.
Ne oldu ya? Benim o benim benim ben gördüm. Öldürürsen derisini bana ver. Nefesim bitti.
Bir yerde dursun. Aklım var. Dur çekil.
Nerede lan? Yine kaybettik. Ben neyse bunu giydim. Ne olmaz diyecektim. Mağara buldum.
Ya çok hızlı.
Kayboldu ya. Özür dilerim bu arada.
Ne oldu ki?
Şeyi kaybettim ya ondan.
Sıkıntı yok, ben takip ediyorum onu.
E benden mermi gerisi var, onu vereyim mi?
Yok, lazım değil.
Neredesin sen?
Derisini giy giy.
Giydim.
Bende kaç tane şey varmış bakalım ben. Ezallah celle. Arkadaş biraz kasılacağız biz. Ee, biz video dışında biraz kasılalım gelelim. Evet arkadaşlar biz birazcık geliştik şimdi. Oyun gözüküyordu, ben gözükmüyorum. Oyun gözüküyor, ben gözüküyorum. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar e, şimdilik bu kadarlık olsun. E, bayağı geliştik biz yine. Görüyorsunuz. Envanterimiz dop dolu. <laughs> Neyse biz yine bayağı geliştik. Yamyamları geldi. Biz oyunu bir kaydedelim. E, size diğerki bölümünü çekeceğiz. Şimdilik şudur budur şu olsun. Neyse, diğerki videoda görüşmek üzere. Bay bay.